Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir modelimiz var. Küpeli modeliydi bu, bilirsiniz ki. Biraz farklı bir şekilde ekledik bu sefer küpeli oyasını. Bir iğne oyası var. Ona benzetmeye çalışarak yaptık arkadaşlar. Şimdi ben bu iki rengi bu iki rengi kullandım. Diğerinde sarı beyaz yapacağım. Beyaz bir yazma üzerine yeşil e, alt zemin ve renkli iplerimiz var. Şimdi modelimiz nasıl? Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ekleme şeklini böyle yaptım bu sefer. Çok da güzel, zarif oldu. Şu şekilde göstereyim. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Şimdi ipimizi tığımız, tığ battına sabitledik. Burada başına iki alıyorum hemen. Bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. İkişer ikişer çekip geriye gidip bir yuva oluşturdum. üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım. Girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım. Girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra ikişer ikişer alıp çıktım. beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet sık iğnesi yaptım. Hatta sekiz yapalım. Hemen dibindeki tekrar yuvaya girip bir sık iğnesiyle sabitledim. Bu şekilde bir yaprağımız var. Dibine bir sık iğnesi daha yaptım. Şimdi bir zincir çekip şöyle normal boyutta bir örümcek çekiyorum. Üzerine sekiz adet zincir.
Buradan örümceğimin tepesine batıp sekiz adet zincirimi kapatıp bir yuva oluşturdum. Bir zincir çekip tekrar az önce yaptığımız örümceğin boyutunda yine bir örümcek yaptık. Bakın bu şekildeyiz. Şimdi burada kaç tane atlamışız? dört tığ battısı atlıyoruz. bir, iki, üç, dört. beşe giriyorum. Kapatıyorum. Bu şekildeyiz. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip yanda kapattım. Bu bir. Vereceğim arayı veriyorum. üç zincir çekip yanda kapattım. iki. üç adet zincir çekip yandaki tığ batta kapattım. üç. üç zincir çekip yanda kapatıyorum. dört. üç adet zincir çekip yanda kapattım. beş. beş tane tığ battı yapıp boşluk verdim. Burada başına iki alıyorum. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. iki, iki, iki çekerek buraya yaprağımı yapıyorum. Şu ilk başta yaptığım gibi daha sonra bu işlemi yapıp yine aramızı veriyoruz. Bu şekilde alt kısmımız ilerleyecek. Şimdi beyaz rengimi alıyorum. Hemen ipimi tığıma sabitliyorum. Bakın burada sekiz zincirli bir yuva yapmıştık. Buraya girip ipimizi sabitleyelim. üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. iki oldu trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. üç oldu. Başına iki aldım. Girdim. iki, iki, iki çektim. dört oldu. Şimdi üç zincir çekip yuvaya girip kapattım. beşinci trabzan olarak. üç zincir çektim. Başına iki aldım. Bu birinci trabzan üç zincirim. İkişer ikişer ilmeklerimi çektim. iki, üç, dört, üç zincir çekiyorum. Yuva içerisine kapatıyorum. beşinci trabzan olarak. Üçüncü yaprağı da aynı işlemle yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, üç zincir yuvada kapat, beş. Bu şekilde iki işlemimiz. Şimdi renkli ipimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Burası düz yüzü. Tersini çeviriyorum. Bakın bu çiçeğin dibinden giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Orta yuvadan girip şu iki yaprak arasından ipimi alıp bu iki yaprağın ortasında kapattım. Tekrar altı zincir çekiyorum. Orta yuvaya girip ipin ucunu alıp ortasında kapattım. altı zincir çektim. Ortaya girip ipin ucunu alıp şu kenarda kapattım. üç zincirle dönüş yaptım bakın. Şu an bu şekildeyiz. Evet arkadaşlar, üç zincir çekerek düz yüzüne döndük. Şimdi bunları şöyle öne doğru katlayıp rahat dolduralım arkadaki o köprüleri. Yine başına iki kez alıyorum. İkişer ikişer çekiyorum yine. Çekmiş olduğum üç zincirle beraber iki oldu trabzanım. Başına iki aldı girdi. iki, iki, iki çektim. üç oldu. dört, beş, altı, yedi oldu. Şimdi üç adet zincir çekip yuva içerisine girip kapatıyorum. sekizinci trabzan olarak. Şimdi ortadaki çiçeğin, tomurcuğun arkasındaki köprüye bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Söylemeyi unuttum. Buradaki kullandığım aparat benim bu çay kaşığı, kahve kaşığı, dışarıdaki kafeterya, hastanede kullanılan, ama tığ kapağıyla da yapabilirsiniz, pipetle de yapabilirsiniz buradaki ölçüyü. Şimdi ikinci köprümüze girdim, bir sık iğneyle bir de zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Burada aparatıma takıyorum ve burada sekiz tane ilmek çıkarıyorum. Yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çekip takıyorum. iki oldu. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çektim. Taktım. üç oldu. Dediğim gibi sekiz tane ilmek çıkarıyorum. dört. Yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çekiyorum. Tekrar yapalım. Takıyorum. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. altı olmuş. yedi. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde mutlaka iki adet zincir çekelim, takalım. sekiz, üç, altı, sekiz. Yuvaya giriyorum. Aynı yuvaya ipin ucunu alıp bir zincir çektim. Bakın diğer son üçüncü köprümüze giriş yaptım. Bir sık iğnesiyle üç tane zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına iki kez alıyorum. iki, iki, iki çektim. İkinci trabzan. Başına iki alıp giriyoruz. İkişer ikişer çekiyoruz arkadaşlar. altı oldu. yedi. sekizinci trabzanı üç zincir çekip yuva içerisine girip kapatarak elde ediyorum. Söküldü, tekrar çekiyorum. Yuvaya girdim ve kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Şu anki işlemimiz bu. Bunları da çıkartalım. Tekrar beyaz rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Yine düz yüzünden ilk ilmeğin içerisine giriyorum. Yönü dönmesin ilmeklerin, düzgün olsun. Sabitledim. beş zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine kapattım. Hemen bakın yönü dönmüş, düzelttim. Yandaki ilmeğe sık iğnesiyle girdim. beş zincir çektim. Girdim, kapattım. Hemen yandaki ilmeğe sık iğnesiyle girdim. beş zincir çektim. Girdim, kapattım. Yandaki ilmeğe sık iğnesiyle girdim. beş zincir çektim, kapattım. Bütün ilmeklerin içerisine aynı işlemi yapalım.
Son ilmeğin içerisine de girdim. beş zincir çekip kapattım aynı ilmeğin içerisinde. Bir elimizle şöyle yukarı çekelim bakın. Şu iplerimizi temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.